Biraz...
Çizgiye bakabilir miyiz lütfen?
Evet Haktan, sen geçiyorsun biraz.
Lütfen rica... Ay görmeyeyim de.
Ben tam ucundayım.
Evet. <laughs> Ya nasıl bu büyük bir saygısızlık bu arada. Eşleşemedik mi? Cevabını verdim.
Eşleşemediniz.
Yine mi ya?
Ya o cevabını verdim.
Bu da mı gol değil? Bu da mı gol değil? Oldu bu iş.
<laughs> Tamam. Kadıköy Evlendirme Dairesi. <laughs>
Ergendim, ne yapayım?
Bence sen çok geriye gitme. Bana bakıyorsun. <laughs> Bence de iyi yaptı. Devam edelim.
Aa, merhabalar.
Merhaba. <laughs>
<laughs>
Derya, nasıl buldun Haktan'ı?
Yani. <laughs>
Derya ve Haktan sırt sırtaya hoş geldiniz. Birbirinizi hiç görmeden tanımaya çalışmanız için size bazı sorular yönelteceğiz. Evet ve hayır şeklinde vereceğiniz her ortak cevap size 1000 TL kazandıracak. Program sonunda buradan yalnız ayrılmaya karar verirseniz para ödülünü alamayacaksınız. Bol şans.
Merhaba Haktan Bey.
Bu bayağı... Merhabalar. SSK'nız var mı? Bu paravan şey değil mi? Sanırım öyle bir bayağı paravan paravan.
Evet.
Nasılsın?
İyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim.
Buradan birlikte ayrılacağımızı düşünüyor musun?
Vallahi olabilir. Neden olmasın?
Ben de çok önyargısız geldim ama bakalım soruların cevaplarına göre anlaşabileceğimizi düşünüyorum ben.
Bakalım. Ben de düşünüyorum. Sesinizden o elektriği aldım. Sağ olun.
O zaman ilk soru geliyor. Lise aşkları hiçbir zaman unutulmaz cümlesine katılıyor musun? 3, 2, 1. Eşleşemediniz. <laughs>
Evet, ilk soruda.
Ama Derya Hanım daha ilk şeyden falso veriyor. Olmaz ki böyle.
Neden böyle düşünüyorsunuz peki? Unutamadığınız bir aşkınız mı var?
Hayır, unutamadığım bir aşkım olarak değil. Lisede olan hani daha böyle şey olur ya, ömür boyu aklına ya çok tatlıydı, işte ne kadar saf, temiz duygularla. O manada unutamadım. Hani güzel anı olarak. Ve her gece Müslüm açıp tabii ki ağlamıyorum. Ama tatlı yani, tatlı güzel anılardı lise aşkları.
Eğer öyle bir şey varsa ben kalkmak istiyorum <laughs> şöyle. Tamam, ben hayır olarak düşünüyorum.
Neden?
Çünkü öyle bir şey yaşamadım. Başıma gelmedi. O yüzden.
Lisede asosyal miydiniz?
Asosyal demeyelim.
Keşfedilmemiş bir güzellik.
Aynen öyle diyelim. <laughs> Tamam, ilk sorunun günahı olmaz bence.
Okey.
Hiç gerçek hayatta görmediğin birine aşık oldun mu? 3, 2, 1. Eşleşemediniz.
Nasıl ya?
Hiç mi çizgi filmlerde, filmlerde hayran olduğun biri, aşık oldum, ah çok yakışıklı falan.
Hayır.
Hiç mi olmadı?
Hayır.
Nasıl ya? Ben mesela
Niye realitede yaşamak varken böyle bir tercih yapayım diyeceğim.
çocuktum.
Doğru.
Evet.
Olmadı.
Biz sanırım <laughs> yapamayacağız.
Ben biliyordum bu arada. Biz muhtemelen daha zor bir şey başaracağız. 10'da 10 falso.
Hayır cevapları, evet.
10'da 10 hayır. Aynen.
Neyse ki uyumlu çift diye. Çok spoiler olacak, söylemeyeyim.
Sırtıma biraz sarsmarsa dik duramıyorum. <laughs> Biraz.
Çizgiye bakabilir miyiz lütfen?
Evet Haktan, sen geçiyorsun biraz.
Lütfen ay görmeyeyim de.
Ben tam ucundayım.
Evet. <laughs> Evet.
Evet, çok kızışmadan ortalık.
Kaç sorumuz kaldı? <laughs>
Aşk sana hiç şu an düşününce utanç duyduğun bir şey yaptırdı mı? 3, 2, 1. Eşleşemediniz. <laughs> Oysa çok inancım vardı.
Gerçi tahmin ettiğim bir şey. Ben niye canımı sıkıyorum ki? Bu çok bariz bir şeydi.
Evet.
Çok barizdi yani. Teşekkür ederim, beni şaşırtmadın.
Ben şöyle düşünüyorum. Partnerim bana bu duyguyu yaşatmaz diye düşündüğüm için hayır dedim.
Yani çocukken arkadaşlarla öyle kapısının önünde şarkılar, türküler, semt oturuşları, çocuktuk.
Aa. Ama çocuksun yani, utanç demeyelim bence buna.
O zamanlar komik, tatlıydı. Utanç ya, bayağı utanç yani şu an düşününce semt oturuş yapıp gecenin üçünde arkadaşlarınla komik oluyor yani. Kötü, şu an çok detay da veremiyorum. Komik oluyordu yani duman dinleyip falan.
Bu tespite katılır mısın? Mesafeler aşkın gücünü arttırır. 3, 2, 1.
<laughs>
Eşleşeceksiniz sandım bir an. Eşleşemediniz yine.
Yani şöyle, çok özlüyorsun, onu çok arzuluyorsun, istediğin zaman göremiyorsun ve aşkın gücünü arttıracağını düşünüyorum ben.
Evet.
Ben düşünmüyorum.
Bir röportajınızı izledim.
Benim.
Şey diyorsunuz, ben mesafe aşkı yaşarım.
Çelişkideyim, hala çelişkideyim. Yani öyle biri çıkarsa okey ama çıkmadı, yok. O yüzden onun empatisini yapamıyorum. O yüzden hayır.
Uzak mesafe ilişkisi yaşayabilir misin? 3, 2, 1.
Verdim cevabını ya bence artık. Eşleşemedik mi? Cevabını verdim.
Eşleşemediniz.
Yine mi ya?
Ya o cevabını verdim.
Bu da mı gol değil?
<laughs>
Bu da mı gol değil?
Cevabını verdim az önce.
Evet, az önce söylemişti.
Aslında aynı soru.
Artık bilerek yaptığını düşünmek istiyorum.
Burada sizde bir hata. <laughs>
Hayır, bizim sorumuza değil, kendisi söylemişti.
Evet, dinlenmediğimi düşünüyorum şu an.
Evet.
Dikkate alınmıyorum sanırım.
Vav demediğin için bunlar. Vav deseydin dikkate alırdım.
Ortak yaralar insanları yakınlaştırır mı? 3, 2, 1.
Buna da artık yani.
Evet, ilk eşleşme geldi. <laughs>
Oldu bu iş!
<laughs> Tamam. Kadıköy Evlendirme Dairesi. <laughs> Evet,
Ama buna hayır diyecek zaten muhtemelen mutfak robotu falandır yani.
bence de
Buna hayır demek için çok kalpsiz, saçma sapan bir insan olmak lazım. Var mı böyle biri katılıp da hayır diyen?
katılıyorum.
Var. Bu zamana kadar olan ilişkilerinden hiçbirini bir mesajla bitirdin mi? 3, 2, 1. Eşleşmediniz.
Ya nasıl, bu büyük bir saygısızlık bu arada. Ansızın beni terk edebilirsin mesajda.
Ay ne sorguluyorsun ya? Allah Allah, ben de böyle bir insan.
En azından bir ara.
Ergendim, ne yapayım?
Bence sen çok geriye gitme. 15 yaş sonrasını düşünür müsün? Bana bakıyorsun. <laughs> Bence de iyi yaptı. Devam edelim.
Peki hiç biri...
Parfümünüzü hiç sevmedim.
<laughs> Ne oldu?
<laughs>
Hı?
Niye böyle bir şey oldu şimdi?
Rahatsız oldum.
İyi oldu ya. Çok sıcak sıcak geliyordu. <laughs>
Daha önce peki size böyle bir şey yapıldı mı?
Ve yapıldı. Evet.
Üzücü, tatsız.
Tatsız.
Bu soru beni deşti biraz. Evet.
Evet.
<laughs> Hiç yakın bir arkadaşınızdan hoşlandınız mı? 3, 2, 1.
Eşleşelim.
Eşleşemediniz.
Eh seçeneği yok mu? Evet var, hayır var. Eh. Arada. O da olabilir, bu da olabilir. Öyle bir kartımız yok değil mi?
Yok.
Yakın arkadaşından, bilmiyorum, ben kendimi dizginlerim.
Tamam.
Dizginledim de.
Yani.
Kaç soruda eşleştik acaba?
Bir soru. Yani şu ana kadar 1000 TL'niz var.
Bir soru, evet. Yeter.
Gerçek hayatta Haktan İzmir'den, Derya da Ege'den hoşlanır mıydı? 3, 2, 1.
Cevap vermeyi unuttum. <laughs>
Eşleştiniz. <laughs>
Süper. Neden? Bence ikimizin de cevabı aynı diye düşünüyorum. Çok depresifler çünkü.
Yes. Bravo hanımefendi.
Aslında aynı düşünüyoruz bence.
7 soruda karakteriniz biraz ılımlanmaya başladı. Acaba siz önce 7 soruyla yaklaşıp şey yapmak mı gerekiyormuş?
Ben senden önce başlasaydım keşke.
Ya keşke önceden bir 7 soru sorsaydınız Derya Hanım'a. Isıtsaydınız.
Bir dahakine artık.
Daha önce hiç aşık olduğun kişinin yalan söylediğini fark ettin mi? 3, 2, 1. Eşleştiniz.
Evet.
Zekisiniz diye anlıyorum.
<clears throat>
Yalanı anlıyorsunuz.
Biraz geç fark ettiğim oldu. Ama olsun. Geç olsun güç olmasın diyelim.
Sosyal medyanın aşkı öldürdüğünü düşünüyor musun? 3, 2, 1. Eşleştiniz.
Bariz yani bu.
Üzülüyorum ben bu arada eşleştiğimizde. Çünkü 7 tane aynı şeyi yapıp şu anda yine aslında aynı aynı gidiyoruz. Eşleşmemek de aynı şey, eşleşmek de aynı şey.
Neden böyle düşünüyorsun?
Bahane buluyormuşum.
Sorumuza dönelim.
<laughs> Ben gerçekten error vermeye başladım bu arada.
Ben şöyle düşünüyorum. Bence ilişkiler biraz gizli yaşanmalı. Çünkü çok göz önündeyken nazar değiyor, insanların saçma sapan tepkilerine maruz kalabiliyoruz. O yüzden bence gizli yaşanmalı.
Çok doğru bu arada.
İster istemez üzülüyor çünkü insanlar.
Kesinlikle. Bir de bazen insanlar, atıyorum partner bir şeye takılabiliyor. Yani partnerin sosyal medyadan gelen bir şeye takılabiliyor.
Mesela bazı ilişkilerde bir taraf hep karşı taraf yeni birini takip etmiş mi? Kimleri takip ediyor falan.
Evet.
Hani siz böyle biri misiniz?
Hayır.
Yo.
Kesinlikle hiç öyle şeylerim yoktur benim.
Arada gelir. Öyle canım sıkılınca saldırmak istersem arada gelir ama öyle kıskanç olduğum için değil. Yani uğraşmak, kaos seviyorum biraz.
İkiniz arasından ben daha duygusalım diyebilir misin? 3, 2, 1.
Eşleşemediniz.
Soruyu acaba ben mi yanlış anladım?
Aslında teknik olarak eşleştik çünkü ben daha duygusal değilim dedim. O da ben daha duygusalım dedi.
Ben, <laughs> evet. Bence de.
Bence mantık olarak eşleşmiş sayılırız.
Tamam, bunu eşleşmiş sayıyorum.
5000. <laughs>
Aşk her şeyi affeder mi? 3, 2, 1.
No.
Eşleştiniz.
Yani her şey olabilir, beni aldatabilir, ben bunu affedemem gibi. İkinci bir şansı vermem.
Aldatma kırmızı çizgi. Aldatma ve yalan. Üst üste yalan.
Ya da çok büyük bir yalan, evet kesinlikle.
Çok büyük bir yalan ama böyle üst üste ve hala onu kapatmaya çalışacak ya. Öyle. Seni salak yerine koyacak.
Bence de.
Öyle bir yalan.
İmkansız aşk diye bir şey olduğuna inanıyor musun? 3, 2, 1. Eşleştiniz.
<laughs>
Evet, şu ana kadar 7000 TL kazandınız. Hazırsanız 7000 TL ile birbirinize dönebilirsiniz.
Ama 7000 liram yok şu anda.
Biz vereceğiz onu senden.
Şey, bir kare kod alabilir miyiz? Haktan IBAN okutun.
Siz verin biz dönelim.
<laughs> Peki ama ben önce söylemem gerekmiyor mu?
Öyle. <laughs> Dönüyorum.
Çıkmak istiyorum, çıkmak istemiyorum sonra mı?
Şimdi döndükten sonra, evet.
Tamam, okey. Ben formatı iyice bozdum galiba şu an.
Ben yarın...
Tamam, dönüyorum.
Dönebilirsiniz, evet.
Ha, paravan yapalım mı araya? Bak açacağım yavaş yavaş. Aa, merhabalar.
Merhaba.
<laughs>
<laughs>
Derya, nasıl buldun Haktan'ı?
Yani. <laughs> Ortalama diyelim, çok bir esprisi yokmuş.
Yani bir oralet içilir. <laughs> Kivi.
Oralet bile fazla sanki. Sade maden suyu.
Aa.
Kivi, ucuz kivi.
Başlarda çok eşleşemediniz ama sonradan bir açıldınız.
Genel olarak böyleyiz ya. Başta böyle sete de gelince bir didişip sonradan normale dönüyoruz. Biz böyleyiz galiba.
Sadece bir ortasına normale döndük. Sonra doğru yine bir didişmeye başladık ama sanki biz.
Evet. Evet öyle.
Aramızdaki uyum, ilişki böyle bizim.
O zaman soruyorum. Beraber date'e çıkmaya var mısınız? 3, 2, 1. Evet.
Ben bunun geleceğini biliyordum. Şöyle yaptım bilerek tık diye.
Yazın görüşmek zorundayız, mecbur.
Evet, o yüzden
Zaten görüşeceğiz. Ekstra bir date'e çıkmaya hiç gerek yok.
şundan 100 tane falan da versek bir fayda olmayacak. O yüzden yarısını alabiliyor muyum kendi kendime çıksam?
Onu yapamıyoruz maalesef.
Şakaydı bu arada. Bütün program boyunca biz sürekli tatlış tatlış gezindiğimiz için dedik biraz da bu taraflarımızı gösterelim.
Evet. Evet.
Canım.
Biraz farklı olsun istedik.
Biraz farklı olsun. Tabii ki de çıkıyoruz.
O zaman
Çıkıyoruz.
Kavurma yiyeceğiz.
sizi 7000 TL ile date uğurluyoruz.
Teşekkür ederiz.